Sayın Valim, Sayın sektör temsilcilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, yirmi bir yirmi yedi Mayıs
Bu denli geniş ve işlevsel özellik gösteren Türk mutfağı ne yazık ki yurt dışında yeterince tanınamamaktadır. Türk mutfağının zenginliklerini ve geçmişten bugüne taşıdığı kültürel birikimi uluslararası alanda tanıtmak hedefiyle yirmi bir yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri Türk Mutfağı Haftası ilan edilmiştir.
Dışişleri Bakanlığı İzmir Temsilcisi Büyükelçi Naciye Gökçen Kaya'yı davet ediyorum.
Gastrodiplomasi, toplumların kendine özgü içme, yeme içme ve mutfak formlarını birer yumuşak güç ögesi olarak kabul ederek kültürel diplomasi alanına taşımaktadır. Bu anlamda Türk mutfağı doğal, sade, sağlıklı olanı ön plana çıkaran eşsiz zenginlikte bir mutfak olmanın yanı sıra Türk dış politikasının da vazgeçilmez bir unsuru haline gelmiştir. Türk mutfağının bir gastrodiplomasi unsuru olarak diğer milletlerle bağ oluşturmada önemli bir potansiyeli bulunmaktadır. Bu potansiyel engin bir coğrafya ve köklü bir tarihten beslenmektedir. Bu çerçevede sekiz bin beş yüz yıldan eski zengin bir kültüre sahip İzmir ve Ege mutfağımızın da özel ve ayrı bir önemi bulunmaktadır.
Kürsü teşriflerini arz ederim.
Burası hem binlerce medeniyetin kurulduğu bir coğrafya hem de bizim medeniyetimiz bir e, imparatorluk bakiyesi. Dolayısıyla imparatorluğun uzandığı bütün coğrafyalardan da buraya e, mutfak e, anlayışları, mutfak e, e, şekilleri, mutfaklarda yapılan yemeklerin çeşitleri, türleri e, intikal etmiş durumda. Ve bunları da biz en iyi şekilde kendi bünyemizde meczetmişiz. En iyi şekilde onları tekrar ele almış, yorumlamış ve bize özgü e, tatlar, lezzetler de katarak tüm dünyaya sunmuşuz. Ve bizim medeniyetimizin de işte doğumdan ölüme kadar bütün aşamalarda e, mutfak vazgeçilmez bir şey. Yas yemeklerimiz var, şölen yemeklerimiz var. Yani üzgün olduğumuzda da mutfağımız var. Sevinçli olduğumuzda, coştuğumuzda, coşku e, duyduğumuzda gene mutfağımız var. Ve e, mutfak e, hayatın vazgeçilmez bir hususu.
Ben işte dünyada e, Fransız mutfağı, İtalyan mutfağı, Çin mutfağı vesaire bunlar evet e, tanıtımını iyi yapmışlar. Biz biraz geç kalmakla birlikte e, aslında orijinalitesinden, özgünlüğünden, doğallığından, organikliğinden basit ama e, e, çok özel olmasından e, mütevellit bizim mutfağımızın geç kalmakla birlikte en e, tanıtımında geç kalmakla birlikte en özel, en güzel mutfaklardan birisi olduğunu değerlendiriyorum.
Olmaz, biz de festivalimizin açılışını keşkek döverek yapacağız. Sayın Valimiz teşrifleriyle ve ardından tabii ki keşkeği kıymetli halkımıza dağıtacağız olmasıdır. Bizim yöremiz için de keşkek böyle. Sayın Valimizin de biraz önce söylediği gibi iyi günümüzde, kötü günümüzde
İkram edeyim. Tadına bakın. Tamam. Test, kontrol.
tüm halkımızla buluşacak. Ve hemen ardından
Sen niye? Ha? Tamam, tamam. Gel, gel. Ver bana tamam. Ha? Keşkek daha hemen sosunu da şey. Az mı oldu? Vereyim biraz daha. Böyle biraz mutsuz bak hali şimdi kepçe şey dersin. Gitti gitti gitti. Sana hadi.
Camilo, tradúzcame aquí que me están hablando y no entiendo nada. Es el alcalde, venga, pública ya.
Efendim hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Sağ olasın.
Afiyet bal şifa olsun.
Evet.
Gracias.
Dayıcım bir ıslak mendil hemen.
Eh, gracias.
Bu da Olga. Nice to meet you.
¿De dónde? Gracias. Gracias.
Okay, okay.
Miércoles me popularicé, no joda. Oiga, entonces salen esa.